Talepleri belki de sadece İmralı'daki tecrit veya cezaevindeki insani dışı baskı yönelimler ve Kürt halkına karşı bu devletin yürütüp düşman politikasına ilişkindir. Yani bu talepli açlık grevine gidildi. Tabii bu talepler kendi içinde sadece Kürt Halk Önderi Sayın Öcalan'a yönelik bir tecrit veya cezaevindeki tutsaklara yönelik baskı, sindirme, teslim alma ya yönelik tüm antifaşist, faşizane baskı dayatması ve yine Rojava başta olmak üzere Orta Doğu'da ve Kürt kazanımlarının olduğu her yerde, Güney Kürdistan'da buna dahil olmak üzere yürüttüğü düşmanca politikalarının talebini içerse bile ama aslında bir bütün olarak bugünkü Türkiye saray rejiminin aslında tüm uygulamalarına karşı bir tepkidir, bir açlık grevidir. Yine sadece Kürt halkını, Sayın Öcalan'ı üzerindeki tecridi hedefleyen talep gibi görünse de aslında bir bütün olarak Türkiye halklarının, emekçilerinin, kadınlarının, yani bugün yaşanan saray rejiminin ve toplum üzerindeki faşizane uygulamalarına karşı bir tepki. Yani böyle algılamak gerekiyor. Çünkü niye? Tecrit sadece İmralı'yla, Sayın Öcalan'la alakalı bir durum değil. Bu bir sistem haline geldi artık. Bir ülke, bir yönetme rejimi haline geldi. Her zaman her şey ilk önce Kürt'ten başlamıştır. Ve oran üzerinden bunun bütün toplumsal kesimleri üzerinde bir sistem haline getirmeye çalışılmıştır. Şimdi tecrit de böyledir. İmralı'ndan başlayarak bu tecrit politikası bir bütün olarak toplumun bütün kesimlerinde, bütün alanda tecrit politikası uygulanır. Yani partimize ilişkin bile demokratik siyaset tecrit altındadır. O zaman tecride karşı çıkmak sadece Sayın Öcalan üzerindeki tecrit değildir. Bizzat herkesin kendi üzerindeki tecridi kırması için bu tecrit politikasına, bu tecrit rejimine karşı çıkması gerekiyor. Tabii sürekli olduğu gibi dışarıdaki demokrasi güçleri, emek güçlerinin, demokratik siyasetinin bunun tam da gereğini yapmadığı takdirde bu tür mücadele yöntemleri devreye girmiştir. Yani açlık grevleri. Belki de dünyada açlık grevleri yöntemiyle direnme, mücadele etme, geriletme yöntemi bir zorunluluktur, bir tercih değildir. Ve bunun da dünyada en fazla başvurulduğu yer de Türkiye'dir. Niye?
Faşizmin en derin şeklini yaşamın her alanında uyguladığı içindir buna başvuruluyor. Onun için başlatılan açlık grevi de tecride ilişkin, baskıya ilişkin, cezaevindeki uygulamalara ilişkin, Kürt halkının üzerindeki düşmane politikalara ilişkin yürütülen bir şeydir ama bir bütün olarak şöyle de partimiz ifade etti. Bu rejim, yani AKP, MHP, Ergenekon ittifakı Kürt düşmanlığını artık o kadar genişletti ki artık Kürt düşmanlığıyla beraber bir demokrasi düşmanlığı da, bir kadın düşmanlığını da, bir emek düşmanlığını da, bir bütün olarak halklara karşı, inançlara karşı, kimliklere karşı bir genel bir düşmanlık haline getirdi. Tecrit de aynı şekildir. Öcalan'la başlayarak artık bunu genel bir hale getirmiş. Yani düşmanlık nasıl ki böyle bir hale, genel bir hale getirdiyse, tecrit de aynı şekilde genel bir faşizmin kendisini kurumlaştırmanın bir yöntemi haline getirmiştir. Onun için bugünkü cezaevindeki siyasi tutsaklarının başlattığı açlık grevi böyle okumak gerekiyor. Böyle yaklaştığımız takdirde inanıyoruz ki toplumsal kesimin buna karşı duyarlılığı mutlaka gelişmek zorundadır. Bu cezaevindeki bir açlık grevlerine bir destek değildir. Tam tersine faşizmin kendini kurumlaştırmanın önünde ilk önce en zor koşullarda olan pandemiden sonra da zindandaki zaten baskıcı rejimin ikinci defa daha katmerleşti. Yani bir nevi cezaevindeki siyasi tutsaklar ve mahkumlar ölüme terk edilmiştir. Bu ölüme terk edilmiş haliyle ve böyle bir direniş göstermiştir, böyle bir tepki göstermiştir. Faşizmin kurumsallaşmanın önünde kendi bedellerini ortaya koymuşlardır. Bu dediğim gibi sadece Sayın Öcalan için değil, tabii ki öncelikli o ama onunla beraber demin dediğimiz gibi faşizmin kendisini kurumlaştırmanın önünde ilk kendisini siper etmiştir. Bütün güçler, demokrasi güçleri böyle bakmalıdır ve bu temelde bu açlık grevinin çokça da üzücü, çokça da sonuçları ağır sonuçlar doğurmadan şimdiden önüne geçmek gerekiyor. Şimdiden bunun duyarlılığını, bunun mevcut iktidar üzerindeki baskısını şimdiden arttırmak gerekiyor. Yani demokratik siyasetin, partimizin bu açlık grevlerinin ve taleplerinin bizatihi demin söylediğimiz aynı zamanda bizim için de taleptir, geçerlidir. Yani demokratik siyasetin üzerinde de en ağır tecrit vardır. Yani bugün en ağır tecrit demokratik siyasette partimizin üzerindedir. Yani onun için bu böyle bir politika belirledik. İkincisi ise buna ilişkin iki tane komisyon kuruldu.
Bir hukuki olarak bu süreci takip edecek. İkincisi de sizin dediğiniz gibi kamuoyunda duyarlılık oluşturma. Yani başta biz başta olmak üzere partimizin tüm dinamiklerini, kitlesini, tabanını harekete geçirecek. Başta Kürdistan olmak üzere Kürt halkıyla beraber ve yine zindandaki tutsakların aileleriyle, kurumlarıyla bir bütün olarak da başladı. Diğeri ise diplomasi, hem iç hem dış diplomasi temelinde bir komisyon kurduk. O da hem Türkiye'deki demin söyledik ya bütün toplumsal kesimlerini, inanç kurumlarını, kadını ilgilendiren bir tepkidir bu, bir karşı durmadır. Bunun iç diplomasisini oluşturmak, duyarlı oluşturmak, ortak buna karşı tepki gösterme yönü bir iç diplomasi var. Bir de dış diplomasi temelinde yine. Bunun dışta da biraz daha biliyorsunuz CPT'nin en son bir raporu vardı. Yine buna ilişkin son dönemde açıklamalar var. Dediğiniz gibi işte Asrın Hukuk Bürosu'nun açıkladığı raporlar var. Bu temelde uluslararası kurumları da aslında kendi görevlerini yerine getirmede. Yani bu sadece yine diyorum bir destek falan değil. Kendi hukukunu işletmeyen Türkiye'ye karşı kendi tespit ettiği, kendisinin artık bir tecrit sisteminin olduğunu, CPT raporu geç de olsa, eksik de olsa, zamana da yaysa ama hani böyle bir kararı vardır. Kendi kararlarına sahip çıkması için bir de bir dış diplomasi ve dış duyarlılığın oluşturması için böyle ikili bir komisyon oluştu ve çalışmalarına başladı. Ve Kürtlere karşı bir tetikçi konumda olan ama kendisine parti diyenin bugün söylediği bir söylem geçmişten beri aslında partimize ilişkin uyguladığı, yapmak istediği bir şeydir. Şimdi 2020 yılında partimize ilişkin bir de demin dedik yani yasal olarak kurulmuş ve kapatılmış olarak bu tür partiler vardır. Ama bir de partimiz gibi toplumsal yanı olan, toplumsal karşılığı olan, sadece bir halka, bir inanca, bir kimliğe değil, birçok farklı kesimlerin kendi bünyesinde ortak mücadele yürüttüğü bir partinin ötesinde bir ortak mücadele, ortak zemin, ortak yaşam, bir paradigma olan partimize ilişkin kapatma ne amaçlı olacaktır veya nasıl kapatılabilir? Toplumsal karşılığını yok ederseniz, muhalefet dinamiğini kaybederseniz, eğer direnme ruhunu, direnme arzusunu, kararlılığını yok ederseniz, eğer kendi dışındaki bütün toplumlara, bütün kesimlere, ötekileşmişlere karşı umut olma yanını umutsuz hale getirseniz aslında kapatmış olacaksınız. Yani kapatma girişimi çoktan beri var. Tam da bu söylediğimiz şekilde yani ilk önce partimizin kapatma hedefi demin söyledik ya 2020 yılında yani kayyumun atanması, rehin alma politikalarıdır, il ilçe binalarımızın sürekli basılması, işlevsiz hale getirilmesi, işte kendisine İçişleri Bakanıyım deyip de ama başka işlev gören bir kişinin il Diyarbakır Amed İl binamızın önünde artık derme çatmayla, kimi komplolarla işlevsiz hale getirilmesidir. Yine partimize ilişkin biliyorsunuz 10 bine yakın yöneticisinin, üyesinin, çalışanın, geçmiş milletvekillerinin, geçmiş eş başkanlarının rehin alınmasıdır. Mecliste milletvekilliklerinin düşürülmesidir. Seçilmişlerimizin halkla buluşması, faaliyet yürütmesini bütün faşizane ve çetevari engellemelerle karşı karşıya kalmasıdır. Yani bunun gibi birçok şey. Şimdi bütün bunlar hepsi partimizi aslında toplumsal karşılığını paradigma olarak, fikriyat olarak, umut olarak kapatma girişimleriydi. Yani bu girişim belki de daha öteye götürse bir çöktürme planıyla başlayan aslında bir durumdu. 2014 yılında aslında o günden beri başlayan ama gelinen noktada bütün bu yol yöntemler hukuki, insani, ahlaki hiçbir karşılığı olmayan yol yöntemler denendi ama bir türlü kapatamadılar. Yani bu kadar şeyle bir parti, bir paradigma, bir fikriyat, bir umut, bir direnme azmi nasıl kırılamıyor, nasıl kapatılamıyor? Mevzi kapatmaydı aslında. Mevzileri kapatmak istiyorlardı. Mücadele mevzilerini kapatmak istiyorlardı. Şimdi en çok şaşırdığı şey odur. Bunların hepsi kapatmaya yönelikti. Ama hiçbiri sonuç almadı. Tam tersine 2020 yılını da biraz gösterirsek tüm bunlara karşı, yani bu kapatma girişimini, yani esas olan kapatma girişimi budur. Birazdan söyleyeceğiz, bizim gündemimiz değildir. Bizim gündemimiz olan bu diğer kapatma girişimleriydi. Buna karşı değil. 2020 yılı bile bu kapatma girişimlerine tasfiye etme, etkisizleştirme, umutsuz hale getirmenin dışında biz 2020 yılında mesela tüm buna karşı nasıl ki baskı, sindirme, etkisizleştirme saldırıları varsa ama onun karşısında bir direnme de vardı. Mesela dördüncü olan kongremiz bir direnme kongresiydi. Demin söyledik ya, artık bu rejim sadece Kürt düşmanı değil, bir demokrasi düşmanıdır, halkların düşmanıdır. O zaman kongre sonrası bir şey daha önümüze hedefe koyduk ve demokratik ortak mücadele ittifakını önümüze koyduk. Bakın, tüm deminden beri söylediğimiz her şeyin esası örgüttür. Örgütlü güç olmadır. Toplumun örgütlü gücü olmasıdır. Partimize bu kadar saldırısının merkeze koymasının bizim üzerimizde muhalefeti de sindirme, muhalefeti de dizayn etme, muhalefeti de dağıtma tümüyle bizim üzerimizde yapılıyor. Bakın, bütün toplumsal kesimleri Orta Doğu'da, Türkiye'de Kürt halkı üzerinden dizayn etmek istiyor, korkutmak istiyor. Ama içeride ise bütün muhalefeti, demokrasi güçlerini, emek güçlerini de HDP üzerinden şekillendirmek istiyor. Nedeni şu, partimizin Toplumsal karşılığı tek bir siyasal hareketin, tek bir inancın, tek bir kimliğin hedeflemediği ve karşılığı olmadığı içindir. Çünkü kendisi her anlamda tekçidir. Partimiz ise demin söylediğimiz belki de 90 yıllık ötekileştirilmişlerin ortak mücadele zeminidir. Onların umudu haline gelmiştir. Temsiliyeti haline gelmiştir ve gitgide yavaş yavaş toplumsal hale geliyor. Mesela bize yönelik birçok eleştiri vardı haklı olarak. Yani hala bu fikriyat, bu ortak mücadele toplumsallaşmadı, yerelleşmedi. Buna haklı eleştirilerdi. Şimdi yavaş yavaş toplumsallaştırma zemini doğdu. Dördüncü olan kongremizden sonra. Bu tekçilik zihniyetine karşı bu sadece AKP, MHP değil. 90 yıldır bütün tekçi, inkarcı, asimilasyoncu, retçi olan bütün kesimlerin aslında tehlikeli, kendisine tehlikeli gördü. Onun için bu kadar saldırı bizim üzerimizden geliştiriliyor. Şimdi 2020 yılında da biz bunun toplumsal yanını örmek için en esas olan örgütlü olmadır. Örgütlü güçtür. Yani bu kadar kadromuzun, bu kadar çalışanımızın boşaltılmasını örgütü dağıtmaya yöneliktir. Yoksa bu fikriyatı ortadan kaldırmayacağını biliyor. Ve buna ilişkinde biz aynı zamanda demin söylediğimiz kimi zaman işte kampanyalar, kimi zaman hamleler, en güçlü ve en kalıcı ve en sürdürülebilirlik esas aldığımız yansa o demin saydıklarımızın yanında örgütsel bir hamle başlattık. En esası olan örgütlüdür. Örgütlü güç olmadır. Toplumun kendisini örgütlemesidir ve sadece Kürt halkının değil, Türkiye'deki bütün toplumsal kesimlerinin ortak bir örgütünü oluşturmadır. Savaşa karşı barışı örgütlemedir. Çözümsüzlüğe karşı çözümü örgütlemedir. Yani böyle bir hamle başlattık. Şimdi bunu tehlikeli gördü. Doğaldır ki onun için tüm bunların ötesinde dedim ya sadece AKP, MHP, Ergenekon değil. Bu en faşizane geliyor. Ama karşıtlık anlamında şöyle değil yani Türkiye'deki AKP, MHP, Ergenekon bloğuna karşı başka bir blok taraftarıyız, yandaşıyız gibi de değil. Bu da yanlış anlaşılıyor. Demin dedik ya bütün kesimlere aslında tekçi olan bütün partilere, zihniyette, sistemlere karşı bu tehlikelidir partimiz. Tehlikeli görüyor. Kimi düşmana yöneliyor, kimi devletin bütün imkan olanakları iktidar olduğu için seferber ediyor. Kimi ama bu imkanlar olmadığı için sessiz kalıyor, kenarda kalıyor. Tasfiye olmamızı bekliyor, etkisizleşmemizi bekliyor. Yani partimize karşı bu kadar yaygın bir şeyi var, cephe var. Onun için biz kendimizi şöyle ifade ettik. Mevcut şimdi Türkiye'de kutuplaştırma siyasetini AKP, MHP, Ergenekon tek kutuplaştırıyor herkesi ama onun yanında iki kutuplu şekil oluşmuştur. Değil mi? Milliyet ve Cumhur diye bunun temeli. Şimdi her ikisinin dışındayız.
Her ikisini aynı görmüyoruz tabii ki, öyle değil. Öyle değil ama her ikisinin, yani Türkiye'de, Kürdistan'da Kürt sorunu başta olmak üzere bütün toplumsal sorunların çözümünde farklıyız hepsinde. Ya partimizin mutlaka bir toplumsal büyüme yanı var. Karşılığın büyümesi, umut haline gelmesi var. Bir de biliyorsun başka bir yanı var. Parlamento yanı var. Şimdi her iki anlamda da partimiz hem güven anlamında anketler var, yani bu güven, hem güven anlamında daha ciddi bu kadar baskıya, sindirmeye, terörize etmeye, bütün toplumsal kesimleri, muhalefet kesimini, halkı bizim üzerimizden korkutmasına rağmen mesela dikkat edin artık iddianameler şey üzerinden hazırlanıyor. HDP'ye gidip gelme, HDP üye olma, HDP'nin etkinliğine katılma. Eskide öyle değildi. Bir örgütün faaliyeti, bir örgütün talimatı üzerinde. Şimdi artık tümüyle, tüm buna rağmen partimizin toplumdaki umudu, çözüm gücü olma, ileride halkların ortak yaşamındaki en güvenilir ve buna karşı da kararlı bir parti olduğu güveni artıyor. Oy anlamda da aynı şekilde. Şimdi her iki anlamda da bir büyüme var. Şimdi bu her iki büyümenin önüne geçmesi gerekiyor. İki türlü geçmenin şeysi var. Demin söyledik ya, bir toplumsal olarak bunu düşürmek ama bizi toplumsal karşılığını düşürelim derken tam tersine kendi toplumsal dayanağını kaybediyor. Yani artık AKP, MHP, Ergenekon'un artık hiçbir kesimde umut olmadığı, yani kendisini, kaderini birbirinde gören kesim dışında onların hiçbir gitgide toplumsal karşılığı düşüyor. Aynı şekilde oy oranı da düşüyor. Şimdi bunun farkındadır. Yani ikilidir. Dikkat edin, AKP bir reform söylemi ortaya attı. Bir de kıblesinin artık yeniden yönünü Avrupa Birliği'ne çevirecek. Bakın, AKP'nin karakteridir. 2002'de gelirken de iki şey üzerinde geldi. Bir, içerideki Kürt sorunu, Alevi sorunu, diğer bütün sorunları çözerim diye umut tacirliğini yaparak geldi. İkincisi ise Avrupa Birliği'ne yeniden bir sürecin başladı. Yani bu iki şey üzerinden geldi ve iktidar oldu. Uzun bir sürede destek buldu. Şimdi bütün bu desteği kaybettikten sonra aynı şeyi devreye sokmak istiyor ama bitti o. Bakın son dönemde ne kullanıyor?
Biz yönümüzü tekrar Avrupa Birliği'ne çevirmişiz. İkincisi ise kimi kişilerle Kürdistan'da Ahmet başta olmak üzere alttan alta başka bir şey, umut tacirliğini, işte çözüm süreci olabileceği alttan alta görüşmelerin olduğu, yani bu kadar demin saydığımız Kürt halkına bu düşmanlık, demokratik siyaseti bu kadar boğma sürecinde ama alttan alta da sanki bir şeyler varmış. Bakın o orada sahte bir umudu kafa demin ya, gündem saptırma, kafaları karıştırma, beklentiye sokma, mücadeleden düşürme. Tam da budur. Diğer ortağı ise ne yapıyor? Irkçı, faşist, demin dedik ya Kürdistan'da ulusal demokratik birliği hedeflemişiz ve tutuyor. Şimdi bu birliği kırmak, Kürdistan'da bütün dayanaklarını kaybetti. Tekrar onu oluşturmaya çalışıyor. Türkiye'nin batısındaysa ırkçı ve faşist güruhu yanında tutmak istiyor. Nedir? İşte onu da MHP üzerinde kapatacağız, kapatmalıdır, hiçbir şekilde müsaade edilmemelidir. Şimdi ikili oynuyorlar. Bir bu. İkincisi ise Kürdistan'da nasıl ki ulusal birlik ve tekrar umut olma, umut tacirliğini yapmak için alttan alta o işte görüşmeler var, şu bu var. Yani ikincisi ise Batı'da da demokrasi birliğinin, demokrasi güçlerinin ortak bir mücadele zeminin oluşmaması. Çünkü dedik ya partimiz demokrasi mücadelesinin öncü gücüdür artık. Kürdistan'da nasıl ki ulusal birliğine katkı sunan dinamiklerden biridir. Ama Batı'da ise demokrasi mücadelesi, demokrasi güçlerinin öncü gücüdür. Şimdi kapatılmayla sürekli tartışılan, gündemde olan bir partinin bir demokrasi mücadelesini öncü etme yanını zayıflatmak istiyor. Oraya umudu azaltmak istiyor. Yani demokrasi güçleri sürekli kapatmayla yüz yüze kalmış bir öncü güce çok itibar etmez gibi düşünüyor. İkincisi ise muhalefet. Yani demokrasi güçleri dediğimiz alanda toplumsal mücadele ittifakımızdır. Bazen o da karıştırılıyor. Yani ya bu seçim ittifakı mıdır? Öyle değil tabii ki. Demokrasi mücadelesi, demokrasi ittifak dediğimiz toplumsal mücadeledir. O ittifak güçlerimizdir. Ama bir de muhalefet var. Bu hangi anlamda düşünürseniz düşünün. Yani mevcut bu rejime karşı olan, bizim gibi olmasa da rejime karşı olan, bunun mağduru olan veya seçimde güç olmak isteyen, iktidar olmak isteyen kesimler. Bunlar da muhalefet kesimidir. Daha geniş bir muhalefet kesimine de yani kapatılmayla yüz yüze olan bir partinin yanında görünme tedirginliğini yaratmak istiyor. Yani her şey hem fikir olup da bize karşı yürüttükleri bir hemfikirliği var.
Kürt düşmanlığı, HDP düşmanlığı, demokrasi düşmanlığı, kadın düşmanlığı. Bunda hemfikirdir. Bunda hiçbir iç çelişkileri yok. Ama bunlar artık yetmiyor. Bahçeli diyor ki eğer Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı gereğini yapmazsa biz devreye. Buna iç çatışmalarıdır. Yani herkes bir yeri parsellemiş. Bazı mesajlar da böyle birbirine veriyorlar. Diyorum, şöyle yanlış anlaşılmasın. Hiçbir ittifakı yok. Değil mi söyleyeyim? Düşmanlıklarda karşılıklı ittifak vardır. Bunu da sonuna kadar. Ama diğerinde iç çatışmalar da vardı. Son anına gelmiştir. Tayyip Erdoğan, yani saray rejimi kimi yerlere göz kırparken, değil mi? Saadet Partisi'nin kimi etkili isimleriyle, işte DSP ile, diğerleriyle mesela çeperi böyle etmek isterken ama MHP daha sert cephede. Nedir? Yani şöyle diyor, Kürt düşmanlığı da, demokrasi düşmanlığı da, HDP düşmanlığı da, bu düşmanlığın en sert ben yürütüyorum. Nedir? Bakın tümden yoksa kapatmada hepsi hemfikir demin söyledik ya, kapatma denen şey nedir? Şimdi bir AİHM kararının işletilmemesi, cemaatin başlattığı bütün davaların aynı şekilde devam etmesi ve aynı yöntemle yeni davaların açılması. Şimdi bu kapatma değil midir? Yani AKP'nin. Ama ikilidir. AKP daha takiyeci, daha münafık bir şekilde hem Avrupa Birliği'ne, bak hem 2 gün önce değil mi işte Avrupa Birliği şeylerle toplantı alırken yönümüz tümüyle sizedir. Biz açığız diyor. Bir AİHM kararı ortada. Bırakın başka bir şey. Bir CPT'nin İmralı için söylediği yan o ortada. Şimdi ilk önce bunlar hiçbir şey yapmadan hepsi de kapatmaya yönelik ama yol yöntemi ayrı. Birbirine karşı. Çünkü AKP'nin Avrupa Birliği desteğine ihtiyacı var. Kürdün kafasını karıştırıp sahte umut yaratmaya ihtiyacı var. Batı'daysa bizi yalnızlaştırarak, yani muhalefetten yalnızlaştırarak böyle bir şeye ihtiyacı var. Şimdi MHP'nin böyle bir şey değil. MHP daha cepheden, daha dik, daha tümüyle direkt tümden kapatma diyor. Ama dikkat edin şeyde diyor, AKP yetkilileri buna cevap verdi aslında. Hayır, direkt kapatma olmaz. Ne yapalım? Hazine yardımını, seçime girmeme, siyasi yasak. Bakın başka yöntem yani bu öyle siyasi parti kapatma biz getirdik. Yalan bu. Yani diğerlerini siz bütün kadrolarını rehin alacaksınız. Hazine yardımını keseceksiniz. Bütün faaliyetlerini engelleyeceksiniz. Ama bir parti kapatmaya karşıyız. Kamuoyunda şöyle bir şey de yaratmak istiyorum. MHP gibi düşünmüyorum.
Bu aynı zamanda kendi için bir manevradır. İkinci kendi iç çelişkileri bu. Birbirinden kurtulmak istiyorlar. Birbirinden kurtulmak isterken ama büyük kazanımlarla nedir? Bürokraside, rantta, her alanda veya elindekini koruyarak da ayrılmak istiyor. Şimdi Kürtler şöyle anlamalıdır. Demin söyledik ya, sahte bir umut yaratıyor. Bu AKP ve bu sarayla hiçbir şekilde olmayacaktır bu süreç. Şimdi bırakın kapatmaya yönelik tedbirimiz. Her şeye ilişkin bu partinin tedbiri vardır. Geçmiş deneyimleri vardır. Ve bunda başta Kürt halkı olmak üzere, demokrasi güçleri olmak üzere zerre kadar bunda bir kuşku duymamalıdır. Tedirginlik yaşamamalıdır. Tüm bunlar üzerinden yeniden bir hem siyasal hem örgütsel hem de politik yol haritamızı belirliyoruz. Kısmen de açığa çıktı. Geçen gün eş genel başkanımızın ifade ettiği şey odur. Olgunlaştıkça şey edeceğiz. Ama genel kapsamıyla şu çıktı. Yani bir demin saydık. Hem uluslararası hem iç dengeler hem Orta Doğu'da. Siyaset yeniden şekilleniyor. Güç dengeleri yeniden oluşuyor. İttifaklar yeniden oluşuyor. Bunlar bizim dışımızda. Doğaldır ki bir bu. İkincisi ise içeride. Yine saray ittifakı, diğer muhalefet kesiminin, demokrasi güçlerinin konumu, işleyişi, karşılıklı artık birini ne kadar sürdürülüp sürdürülmeme, iç çatışmaları, çelişkilerini, bir de bunlar. Ama en esas olan biziz. Paradigmamız, fikriyatımız ve en esas olan Kürt halkının mücadelesi ve bu partinin bileşkesi olan bütün farklı kimlikler, inançların artık adalet, hak, hukuk, bir özgürlük talebi var artık. En esası olan budur. Yani kendi politikamızı, bir şeyimizi neyin üzerine belli, diğerlerini dikkate almalıyız. Demin söylediğimiz şeyler, gelişmeleri, avantajlarını, dezavantajlarını dikkate almalıyız. Ama esas alacağım şey bu son söylediğimdir. Başta Kürt halkı olmak üzere, çünkü Kürt halkı da 2021 yılını kendi önüne bir artık inşa etme, sonuca ulaştırma olarak koymuştur. Bunu isterseniz tecrit deyin, isterseniz Orta Doğu'da Kürt halkının statüsü deyin, Rojava'daki artık gelinen toplumsal yönetimin kendisini diğer halklarla artık bir sisteme, bir sürdürülebilirliğe kavuşturmasıdır. İçeride ise emekçilerin, yoksulların, diğer farklı kimliklerin, Alevilerin, Kürtlerin bir demokrasi, bir hak ve hukuk, adalet arayışı var. Esası olan budur. 2001 yılımızı bunun üzerine kurmuşuz. 2001 yılı bir mücadele etme, direnme, demokrasi cephesini genişletme, ulusal birliği kalıcı kılma Bir diğeri ise bunun eylem etkinliğini yapma. Ne için 2001 yılını tüm bunların üstüne demin söyledik bir şey daha ekledik. Sadece buna hepsi mücadeleyi gerektirendir, direnmeyi gerektirendir, örgütlemeyi gerektirendir. Pekala bu neyi hedefleyecektir? En temel hedefimiz bu AKP, MHP, Ergenekon rejiminden kurtulma yılıdır. Bir kurtulma, sadece kurtulma değil bir şey daha koyduk. Bunun yerine dedik ki partimiz artık bir inşa partisidir. Nedir bu inşa partisi? Bir yeri yıkarken, götürürken yerine inşa edeceğiz. Eskide böyle değildi. Sadece direnme, müdahale etme. Hep yıktık ama yerlerine başkaları geldi. Aynı tekçil. Onun için 2001 yılının inşa yılıdır. Nedir bu inşa dediğimizde? Birçok alanda. Yani bu faşizmin yarattığı bütün yıkımları inşa etmek. Her anlamda. O da nedir? Bir yol temizliğidir. İşte bu terörle mücadele yasasıdır. Yani ilk önce bu yol temizliğini sağlamak. Mutlaka bu rejimin götürülmesi yerine Türkiye'nin demokratik bir iktidara, demokratik bir yönetime kavuşturulmasıdır. Burada da herkesi bizi dikkat alması gerekiyor. Sadece yani muhalefetin de, demin dediğimiz ikinci bloğun da, onun için eş başkan dedi ya biraz cesaretli olmalıdır artık. Biz bu şeyi hedefliyoruz. Sadece ortak bir direnme, muhalefetlik değil. Bu bitti. Muhalefet de buna kendini hazırlamalıdır. Türkiye'de demokratik bir yönetimin oluşmasına kendini hazırlamalı. Hazırlarken şöyle hazırlamalı. Sadece AKP eleştirisi üzerinden olmaz. Nedir? Bütün muhalefet kesim, başta CHP olmak üzere Kürt sorunun çözümüne sadece söz olarak değil. Böyle bir diyor ya, iktidar olacağız. İktidar kongresi dedi. Tamam. Bu iktidarda parlamento mesela şöyle deniyor. Güçlü bir parlamenter sistem. 100 yıldır güçlü parlamenter sistem vardı. Eğer yerel demokrasiyle, eğer güçlenmiş demokrasiyle bir parlamento oluşmayacaksa, bütün halkların temsiliyeti orada olmayacaksa zaten güçlü bir parlamento. Bu değil yani böyle buradan kendini hazırlama. Bir demokratik anayasaya muhalefet kendini hazırlamalıdır. Nasıl bir demokratik anayasa? 100 yıldır anayasa var. 21 anayasasını çıkarırsanız 100 yıldır ya anayasa vardı. Muhalefet buna da kendini hazırlamalıdır.